Buraya karşılıklı 3'er bin kişilik 6.000 kişi alan lojalarıyla beraber ve hatta müdürüm size biraz daha şey yaptı. Karşılıklı tribünlerin de dizayn edilmesiyle beraber 10.000 kişilik bir stadımıza kavuşacağız. Önümüzdeki sezona yetiştirmek için el birliğiyle çalışacağız.
Tribünlerimizin iki karşılıklı 6000 oluşu ama kale arkalarında da iki tribünümüz var. Bunları da teknik olarak kale arkasındaki tribünlerimizi de modernize edip diğer yapacağımız yeni tribünlerle entegre edip her tarafı kapalı yaklaşık 9-10 bin seyirci kapasitesine yakın bir stat projesi üzerinde çalışıyoruz. Bizim yapacağımız stat projesi Fethiyespor'u inşallah Süper Lig'e çıktığı takdirde Süper Lig maçını da oynayabileceği bir stat projesi hazırlamak istiyoruz. İmar değişikliğini yaptıktan sonra Fethiye'ye yakışır güzel bir stat inşallah kazandırmak için elimizden geleni yapacağız Gençlik Spor Bakanlığı olarak.